hiç söylenmemiş sözler söylemeli. El değmemiş duru sözler sevdiğim için. Sevdiğim şehir giysileri kıskanır ve bu yüzden bürünür geceye. Güneş gözlerinden beslenir ve saçlarını kollar görmek için. Sensizken şehrin boş meydanlarında yürüdüm. Kalın puntolarla iri laflar ettim Öfkemi saldın iri, döş, iri dişli postallar üzerine Sevdiğim Vera Hangi çocuğu okşadın Ellerinde Gülden kokular Dilinde Aşk nameleri Söylesene Vera Hangi çocuğun adını andın Sahi Vera En son Ne zaman görmüştük senayı Hatırlasana deli kız Sana emanet etmişti o bombaları Sevdiğim Bak Umut kan pıhtısı rengine döndü. Sen Vera, sen Filistin'den geçerken sakın eteklerini toplama. Biraz kan bulaşmış şekilde çık karşıma ve sakın unutma. O ilk çocuğumuzdur. Asırlardır dinlerde olan Leyladır. Meryem'in suskunluğunda can bulan gözleri vardır Züleyha'nın. Daha düşmeden kirli kelimeler diyarına bilir misin Vera? Kaçıncı çocuk? Bu kaçıncı kertik yüreğe atılan? Artık eskisi gibi değil. Daha da sancılı. Artık daha da sancılı. Asırlardan uzat ellerini vera. Ellerini bulur ellerin bir biroz bir kuşatmasında. Dağları görüyor musun vera? Her bir dağ bir çocuğumuzun adını koymuşlar. Murat'ım, Metin'im, Berat'ım. Hani omuz omuza vermiştik ya bir namaz kıyamında. Hani beraber açmıştık orucumuzu. Kimi Marmara'da, kimi Yıldız'da. Koş Vera koş, ülkemin sürgün yerlerine koş. Ağlama deli kız, ben ağlarım. Seni böyle görmemeli her okul kapısında türkümüzü söyleyen kızlarımız. Ve anneler de söyle, sakın ağlamasınlar. Onlara sakın ölüler demesinler. Söylesene Vera, çocuklara sıkılan hangi kurşun kahpece değildir? Öfkemiz taş doğursun Vera, taş doğursun. Yüreklerimizi söksün yerinden. Bak her tarafta ellerinde sapanlı ebabiller. Ebrehe'nin tanklarına kan kusturur. Şimdi Kızıl Denizi boğan, şimdi Firavun'u boğan. Kızıl Denizi ahlama duvarının önünde görürüm ki asa değil Musa'nın elindeki çağın sökülmüş kalbidir. Bir Şubat gecesi kaybettik esrarımızı vera. Kendimizi odalarımızda bulduk. Postallar, postallı korkularımızda. Söylesene sevdiğim, hangi rengini çaldılar gökyüzünden? Bak, zulüm Çinse dine açtı. Ah sevdiğim, içimizdeki Musalardan ne haber vardır? İbrahimlerden, Yusuflardan. Yoksa Musa'yı Kızıl Deniz'de yalnız mı bıraktık? kendi ellerimizle mi verdik İbrahim'in emrutlara? Şimdi hangi kuyudan gelmede Yusuf'un sesi? Unutma Vera, unutma. Filistin'de her doğan yeni çocuk, ilkin annelerin göğsüne, sonra da yerdeki taşlara uzanırlar. Neredesin? Ey İsmail'in boğazındaki merhamet! Üzerimizdeki bu acıyı kaldır. Ya ebabinleri gönder, ya da bizi oraya aldır. Her taraftan bana yönelir seni arayan sesim. Vera benim, Fera benim.